Billy Studios. Billy Studios. Nepolizer birinci bölüm başlıyor. Salo ve alo. Merhaba, ben Salo. Ben de onun ben de onun kardeşi Alo. Abim çok aptaldır. Her şeyi kızar. Benim kardeşim çok maldır. Her şeyi izler. O zaman başlayalım. Woo. TikTok. Uf, TikTok izlemek çok güzel ya. TikTok mükemmel bir şey. Lan niye TikTok izliyorsun benim aptal kardeşim? Hayır, izleyeceğim, sana sormayacağım. Sana sormam. İyi, şu telefonu, şu tableti alalım o zaman. Hayır bak, ağacına uyuyorum abi, bu sefer acımam ha. Oğlum bak yok eder misin? Abi bak, abi beni dellendirme. Sen beni dellendirme lan. Sana ne abi? Hoşça kal, aldım tableti. <laughs> Üf ya, gene mi başarısız öldüm? <laughs> Bittin sen abi. Hmm, bu TikTok'u çok seviyorum ya. Aşırı güzel bir uygulama. Lan bu TikTok izliyor. Bak şimdi seni geberteceğim abi. Açılır, açılır. En sevdiğim TikToker Uber ve Kuber'e gireyim. Hehehe. Uber ve Kuber. Takipçi sayısı beş milyon. Bakalım nasıl bir YouTuber'mış. Ha işte TikToker'mış. Çok merak ettim. Açalım bakalım. Di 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 di. Kanka ya, ben sevdiğim kıza açılacağım. E, tamam kanka. Ben sana ayarlarım. E, kanka şimdi hani biraz zor ya bu işler. Neyse hadi açıl, ben bir şey diyemem kanka. Tamam be kanka, hadi bay. Hadi bay kanka. Milber. Ben seni seviyorum. Ben seni sevmiyorum ama ayrılıyoruz. Hayır, olamaz. Ben bu acıyla da yaşayamam. Tı tı tı. Ne oldu kanka, çok iyi geçti değil mi ya? Kanka?
Kanka beni terk etti. Nasıl? Böyle bir karizmayı nasıl terk eder? Bilmiyorum. Ben bir yolunu bulacağım. Hayır kanka. Ben bu acıya dayanamam. Hayır kanka dur. Başka bir çözüm yolu olmalı. Durmalısın. Hoşça kal dünya. Hayır kanka yapma kanka. Hoşça kal evren. Hoşça kal dünya. Hayır kankam giderse ben de giderim. Hayır kanka. Hayır hayır olamaz olamaz. Hoşça kal dünya. Ben de öleyim bari. Ne izledim lan ben az önce? O müzik çok üzücüydü. Kesin. Neyse. Kardeşimin gönlünü mü alsam? Yok, bir izlemeye devam edeceğim. Şimdi bir tane daha video açalım Uber ve Kuber'den. Galiba bütün videolar böyle bu kanal. Tamam. İcadım hazır. O abim işini bitireceğim. Hayır dur kardeşim. Puf, bittin abi. Şimdi seni yok edeceğim. Nya, nya, nya. Hayır dur kardeşim. Bak Allah'a bak. Bak durmalısın. Aa, sen beni TikTok izletmedin. Ve kendin izledin. Şimdi ben seni öldüreceğim. Hayır dur. Bittin abi. Aa, puf. Aa, nasıl olamaz, tablete geldi. Şimdi seçtik. Bu silahın içinde ne vardı? Galiba diriltici. Yanlık desene. Düt. Kanka bu ne ya? Bir tane video mu çeksek? Evet, bunun hakkında bence de bir tane video çekmeliyiz. Bir tane delik açıldı ya burada. Bence de. Miliberi de çağırak da video çekek. Evet evet. Ananı yardım edin, bu bizi içine çekiyor. Aa! Yardım edin lan, bu kara delik gibi bir şey yok.
Au, aa, bura nere kanka? Lan Uber ve Kuber değil mi? Evet lan. Anne bunlar ünlü insanlar. Evet. Evet ya. Oo, lan bu, bu benim takipçim. Vallahi bunlar bizim takipçimiz. Milber niye gelmedi lan? Galiba onu unuttuk. Sıçtık. Sizin hikayeniz nedir acaba? Biz ee, ee, sonra anlatırız. Ana burada televizyon mu var? Evet varmış. Hadi izleyelim. Lan bu bizim kendi videomuz. Videomuz çok iyiymiş be. Oha harbi çok iyi kanka ya. Harbi kanka. Tamam hikayemizi anlatacağız. Tamam anlat hadi. Biz çok iyi bir kardeşiz. Anne babamız bizi çok iyi villalarda büyütmüş. Oha! Bu çok iyi. O yüzden de parti vakti. Disco. Dance, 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 dance. Konuşmamız lazım kardeşim. Tamam abi geliyorum. Bence onlardan kurtulmak için durumumuzun çok kötü olduğunu söyleyemeliyiz. Oha çok mantıklı. Oldu bu iş. Arkadaşlar biz aslında şaka yapmıştık. Evet. Bizim aslında annemiz öldü. Babamız da bizi biz bebekken terk etti. Ne? Bu çok üzücü. Bu çok acıklı bir hikaye. Ben buna dayanamam. Kankam giderse ben de giderim. Bum. Tış, tış. Ah onlar ne güzel kandırdık ya. Annemizin olmadığını söyledik. Ee, galiba o gerçekti abi. Ne? Biz bu acıya dayanamayız. Son. Birinci bölüm sonu.